Arkadaşlar yirmi iki Eylül'den hepinize <clears throat> güzel günler diliyorum. Evet, biliyorsunuz bir ay önce yirmi bir Ağustos, hatta bir ay bir gün önce Diyarbakır'da sekiz yaşında bir kız çocuğu kayboldu diye ilan verildi. Daha sonra aile içi katliama uğradığı tespit edildi ve şu anda otuz bir gündür hala suçlu itiraf etmedi kendisini, suçunu. Veyahut da hakim ve savcılar suçluyu tespit edemedi. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti Devleti hakimi, savcısı, emniyeti, MİT'i, istihbaratı çok güçlü. Ama ailesi tarafından evinde öldürülen bir çocuğun katilini bulamıyor. Mümkün değil arkadaşlar. İlk üç beş gün içinde bu bilinen bir şey. Ne diyorlar? İşte görgü tanıklarından bir tanesi Nevzat Bahtiyar üçüncü ifade değiştirdi. dördüncü ifade değiştirdi. Adli tıptan sonuçlar gelmedi. İlk sonuçlar geldi ama detaylar gelmedi. Ne yapıyorsunuz ya? Böyle devlet mi olur ya? Çocuk işi mi bunlar? Bu içeride olan on iki on üç kişi birbirinin ifadesini nereden biliyor? Bunların yanına kim girip çıkıp konuşuyor? Amcasının, dayısının, teyzesinin ifadelerini ne verdiğini bunlara kim öğretiyor? Oradaki bir tane kadın doğru düz okur yazarlığı yok. Birinci de şu ifadeyi verdi, ikinci de şöyle dediği zaman hani böyle demiştin. Veyahut da dayım böyle söylüyor, yeğenim böyle söylüyor denildiği zaman oturup kalacak. Yani amcam böyle ifade verdi, sen ne diyorsun bu konuda? Böyle mi sorgulanıyor? Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Şu kadar medya bastırdı. YouTube kanalları yani onlarca demeyeyim yüzlercesi yayın yaptı. Hala devlet ya bunu söyleyin arkadaşlar, bunu aile içi şundan olmuştur veya Mitras Tapınağı'na kurban verdik deyin ya, bir şey nedir bunun durumu? Milleti oyalıyorsunuz, oyalıyorsunuz. En küçük şeyde çıkıp ekranlara konuşuyorsunuz. Bu olay artık seksen beş milyon insana mal olmuş. Ey devletim. Buna artık bir noktayı koy. Katil kimse ne demek konuşmuyor yahu? Susma hakkı. Ne demek susma hakkı? Orada çocuk ölmüş, öldürülmüş, boğulmuş. Adli tıp raporu sende. Konuşturacaksın.
Bunları koruyan devlete yakın birisi varsa milletvekili bakan fark etmez. Görevden alacaksın. Ne demek? Bilmem ne askerini geri çek. Ondan sonra başka komite gönder. Başka birlik gönder. Böyle şey mi olur yahu? Nerede yaşıyoruz biz? Demek ki medyanın falan olmadığı bir yerde birisi öldürülse bittik. Ağanın bir tanesi gidecek hakime, savcıya, tutanağı tutturacak. Ondan sonra gariban bağırsın dursun katil şu diye. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tez vakitte bu katili tespit ediyorsun. Hatta buna yardım edenlere de öyle indirim indirim yok. Katil kim ise en ağır cezasını çekmeli. Araştırmacı yazar Nazif Çalıkoğlu. Bekliyoruz sonucu. İyi akşamlar.